Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Emine Köseoğlu imzalı Mekânsal Okunabilirlik adlı bu güzel kitabı konuşacağız. Alt başlık olarak da biçimsel, dizimsel ve öznel boyutları şekliyle verilmiş. Kitap Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi yayınlarından çıkmış akademik bir kitaptır. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Kentsel mekandan elde ettiğimiz bilginin bilişsel boyutları, mekanla olan ilişkimizin zeminini kurarken kişisel birikimlerimiz ve özelliklerimiz ile birlikte mekanın olanakları bu çift yönlü ilişkiyi etkiler. Bu kitap mekânsal okunabilirlik kavramını bir yandan bilişsel bir terim olarak öneriyor. Diğer yandan terimin mekandan kaynaklı biçimsel ve dizimsel ve kullanıcıdan kaynaklı öznel etkilerine kavramsal ve deneysel çerçevede odaklanıyor. Kentleri yaşanabilir, anlaşılabilir ve algılanabilir mekanlar olarak düşünürken çevresel psikolojiye başvurmak isteyenler için Emine Köseoğlu bu kitapta mekânsal okunabilirlik kavramını Kevin'in tanımı üzerinden esneterek çözümlüyor ve sentetik bir üçlü bakış açısı ile yeniden sunuyor. Biçimsel, dizimsel ve öznel okunabilirlik. Mimarlık, bilişsel psikoloji, çevre psikolojisi ve coğrafya araştırmalarının ve mekan, zihin ilişkisini merak eden okurun ilgisine. Arka kapak böyle diyor arkadaşlar. Bu kitap Emine Köseoğlu'nun doktora tezidir. Yazarı biraz tanıyarak başlayalım. Doktor Emine Köseoğlu 2002 yılında Trakya Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezun oldu. Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümündeki yüksek lisans eğitimini 2004 yılında, doktora eğitimini 2012 yılında tamamladı. 2006-2012 yılları arasında da Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümünde araştırma görevlisi olarak 2012 yılında Okan Üniversitesi'nde yardımcı doçent olarak görev yaptı. 2012-2014 yılları arasında Yıldız Teknik Üniversitesi, Okan Üniversitesi ve İstanbul Aydın Üniversitesi'nde lisans ve yüksek lisans düzeyinde dersler verdi. İdeal Kent Araştırmaları Dergisi'nin Ocak 2016 tarihli Kültür ve Kentsel Tipoloji başlıklı özel 18. sayısının editörlüğünü yaptı. Global Journal of Arts Education dergisinin İdeal Kent, Kent Araştırmaları dergisinin 2016 tarihli 2. ve 2018 tarihli 3. Uluslararası Kent Araştırmaları Kongresi'nin Bilim Kurulu üyesidir. Araştırma alanları olan çevresel psikoloji, mekansal algılama, mekansal okunabilirlik, tüketici davranışı ve kültür mekan ilişkileri konularında dersler vermekte, araştırmalar, yüksek lisans ve doktora tezleri yürütmektedir. Çalışmaları kent ölçeğine odaklanmıştır. İlgili konularda çeşitli dergilerde yayımlananlar başta olmak üzere çok sayıda uluslararası ve ulusal yayınları bulunmaktadır. Çalışmaları uluslararası ve ulusal düzeyde önemli atıflar almıştır. Özgün bir içerik ile geliştirdiği Mekan Algısı ve Psikoloji dergisinin kavramsal zeminini, işleyişini, yöntemini ve ürünlerini anlatan kitabı yayına hazırlanmaktadır. Fotoğraf ve edebiyat ile yakından ilgilenen Köseoğlu'nun imge kavramını sorguladığı makale, fotoğraf ve şiirleri Koridor Dergisi, Yapı Dergisi, Hayal Bilgisi Dergisi ve Ovi Magazin'de yayımlanmıştır. Doktor Köseoğlu, Şubat 2014'ten beri Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nde yardımcı doçent olarak görev yapmaktadır. Sevgili arkadaşlar, kitap 2018 yılında çıkmış. Yazar şu anda doçent ya da profesör olmalı. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Mekânsal Okunabilirlik benim Emine Köseoğlu'ndan okuduğum ilk kitap oldu. Kitap 205 sayfalık bir araştırma kitabıdır. Kitapta mekan kavramından yola çıkılmak suretiyle mekânsal okunabilirlik kavramı çeşitli yönleriyle ele alınmaktadır. Köseoğlu'nun doktora tezinden hareketle kaleme aldığı eser, şekiller ve görsellerle desteklenmiş ve sonunda yer alan geniş kaynakçası ile ilgili konuya merak duyan kişilerin ve araştırmacıların yararlanabileceği özelliklere sahiptir. Ayrıca yazar kitap boyunca her ne kadar akademik bir kitap kaleme almış olsa da üslubuyla okuru kitaba bağlı kılmayı başarabilecek düzeyde bir yetkinliğe sahiptir. Bunu söyleyebiliriz. Ayrıca kitap boyunca da ihtiyaç duyuldukça bilgi tekrarlarından kaçınmadan kitaba ilgi duyan kişilerin konuyu özümsemesine de son derecede katkıda bulunduğunu söyleyebiliriz. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Emine Köseoğlu, Mekânsal Okunabilirlik. Mekânların, insanların güvenlik, estetik, kendini gerçekleştirme, konfor gibi başka bir takım gereksinimlerini de karşılaması beklenir. 14. Mekanlar, insanların bir takım gereksinimlerine yanıt verecek şekilde vermek üzere oluşturulurlar. 15. Okunabilirlik, diğer taraftan mekanı anlamak ve mekan içinde yön bulabilmek anlamına gelir. 20.
Okuma öznel bir kavramdır. Herhangi bir nesnenin okumasının yapılması okumayı yapan özneye tabidir. Okuma eylemi öznenin özelliklerinden etkilenir. 31. Kent, insanların refah ve huzur içinde yaşamalarının öngörüldüğü bir çevredir. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Diğer edebi kitaplara oranla bir araştırma kitabı olması münasebetiyle alıntılar oldukça az kaldı. Bunun farkındayım. Bunun nedeni ise kitabın bir araştırma kitabı olmasıdır. Okunabilirlik benim ilgimi çeken kavramlardan ve konulardan biri. Ben daha çok dil alanındaki okunabilirlik kavramıyla ilgilenirken mekanların da okunabilirlik kavramı üzerinden aktarılabiliyor olması beni sevindirdi. Beğendiğim bir kitap olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki hocam, bu kitap kime hitap eder? Özellikle okunabilirlik kavramına ilgi duyan, kent, insan ilişkisi, kentteki insanın bakışı, kentteki çeşitli yapılar ve bu yapıların kentin kent olmasını sağlayan unsurlarla ilişkileri bağlamında bu konulara merak duyan okurların hepsinin ilgisini çekebilecek düzeyde bir kitap olmuştur. Kitabın çeşitli görsellerle de desteklendiğini söyleyebilirim. 137. sayfadaki görselleri sizlerle paylaşmak istedim. Güzel bir kitap olmuş. Dediğim gibi Köseoğlu'nun dilini de sevdim. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.